Sayılar, asal sayılar.
0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100, 200.
Sayılar, sıral sayılar. Sıral sayılar, sayılarda d veya st eklenmesi ile oluşturulur.
Eerste, tweede, derde, vierde, vijfde, zesde, zevende, achtste, negende, tiende, elfde, twaalfde, dertiende, twintigste, dertigste, veertigste, honderdste, duizendste.
Sayılar, çokluk belirtenler. Aşağıdaki çokluk belirten kelimeler genellikle miktar veya bir sayı belirtmek için kullanılırlar. Bu kelimelerin bazıları sadece e ile biten çoğul isimleri ile kullanılır.
Veel, veel water,
Çok, çok su,
veel mensen.
çok insan,
Weinig, weinig water,
az, az su,
weinig mensen.
az insan,
Genoeg,
yeterli,
genoeg water, genoeg mensen.
yeterli su, yeterli insan,
Wat,
az miktar,
wat water,
az miktar su,
wat mensen.
az miktar insan,
Enkele,
birkaç,
enkele mensen.
birkaç insan,
Sommige,
bazı,
sommige mensen.
bazı insanlar, farklı,
Verschillende, verschillende mensen.
farklı insanlar,
Een paar,
bir çift,
een paar mensen.
bir çift insan.
4 artı 1 5 eder.
4 plus 1 is 5 veya 4 en 1 is 5.
5 eksi 1 4 eder.
5 min 1 is 4.
2 çarpı 2 4.
2 keer 2 is 4.
4 bölü 2 2 eder.
4 gedeeld door 2 is 2.
2'de 1,
Een half.
1 tam 2'de 1,
Anderhalf.
2 tam 2'de 1,
2 en een half.
3 tam 2'de 1,
3 en een half.
2'de 1,
1 tweede.
3'te 1,
1 derde.
4'te 1,
1 vierde.
5'te 1,
1 vijfde.
4'te 1,
1 kwart.
4'te 2,
2 kwart.
4'te 3,
3 kwart.
4'te 4,
4 kwart.
%1,
1 honderdste.
binde 1,
1 duizendste.
10'da 9,
9 tiende.
19'da 1,
1 negentiende.
1 metrekare,
1 vierkante meter.
1 metreküp,
1 kubieke meter. Hoeveel, zoveel, een paar.
kaç, o kadar, birkaç. Bu kalıplardan sonra gelen kelimeler tekil kullanılır.
Hoeveel kilo?
Kaç kilo?
Zoveel meter.
O kadar metre.
Een paar jaar.
Birkaç yıl. Bazı istisnalar bulunmaktadır.
3 weken.
3 hafta,
3 dagen.
3 gün,
3 minuten.
3 dakika,
3 seconden.
3 saniye,
3 graden.
3 derece.
Hoeveel maanden?
Kaç ay?
Zoveel minuten.
O kadar dakika.
Een paar graden.
Birkaç derece.